Samet.
Ha.
Uzun hava çek. Samet halini bir görseler ne yaparlar?
Halimi bir görseler acır işleri, kan gözlerimi çekecekler.
Garen'e geliyorum.
Susmayın söyleyin kime gittiğini, benden önce öğrenecekler. Sevseler acır işleri.
Emre çık, öldük.
Şey, Yiğitcan Boztaş bana bir genge gelebilecek mi? Götten genk sikiş yapalım bir.
Ben geliyorum ama canım yok. Canımı doldurayım geliyorum.
Gelme o zaman Emre, canın yoksa amına koyayım. Niye geliyorsun?
Doldurdum geliyorum.
Lux geldi, ne alaka? Ralimines ne yapıyor? Ralimines ne yapıyor?
Emre bak bu adam seni keserse yalnız var ya çıkarım oyundan.
Gel gel sen de gireceksin gerizekalı. Ignite'in yok mu gel.
Başarılı bir gank.
Amına koyayım ne anladık Emre?
Yarram ne anladı? Adamı tutuyor mu varmış kaçmış. Beyinsiz aptal orospu çocuğu.
Ya bu çocukla ben oyun oynamam ama.
Amına kodumun malı.
Harbi oyun oynamam ya.
Başarılı bir gank diyorlar ya. Adam görmüş kaçıyor amına koyayım ya.
Emre küçük çaplı rage geçiriyor.
<laughs> Sikeceğim abi ya. Harbi var ya.
Oy, galyana getirdin adamı ha, gördüm.
Adamın anasını sikeceğim de ah ah. Ölüyordum amına koyayım.
Samet çok iyi galyana getirdin ha adamın, bir oraya bir buraya.
Adam da aşağının kafası gibi oldu adamın kafası öyle.
Hadi hadi bir daha. Bir daha galyana getir.
Bak bak.
<laughs> Çok erken bas.
Ay!
Adam çok iyi oynadı hacı.
Orospu <laughs> bu ne geldi ya?
<laughs> Bir de kuleye öldü.
Aptalım.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum Ignite yok muydu?
Oğlum Q bastım adamın üzerine, bastım gelmedi ya.
Oğlum Ignite atsaydın mı? Sen hocam.
<laughs> Bir tane şey vardı ya amına koyayım.
Komşu şarkıyı kapatın lan.
Canlı derste CSGO'da bastım gelmedi ya abi. Halimi bir görseler acır işleri. Neyse tamam halledeceğiz. Şimdi o iş bizde. Bu işin nasıl bizde olduğunu size göstereceğim abi şimdi. Aslında bu iş her zaman bizde de işte. Halimi bir görseler acır işleri, kan gözlerimi çekecekler. Susmayın söyleyin.
Canı gangbang yapıyorlar lan topta.
Senden öğrenecekler.
Kane'in rotasyonundan ben şöyle bir şey çizdim hocam. Kendi redine gidecek, o redini almamış.
Amına kodumun çocuğu sen ha. Ananı bir sikeyim de sen şimdi gör. Orospu çocuğu sen ha.
Oğlum Ignite at lan Ignite, alo.
Orospu çocuğu sen ha. Ananı nasıl ha?
Ne gerek var dedi.
Ananı nasıl siktim öldürdüm ha? Ne oldu?
Samet çok ayıp konuşuyorsun.
Kane'i burada yakalarsam çok epik olur. Tüh, yakalayamadım.
Yakıştıramıyorum ki sana.
Kesti amına ben.
Emre'cim gel onu alalım hadi. Emre Yasuo'yu getiriyorum sana Emre.
Hoş gelsin hocam. O da hoş, o da gelsin.
Gel gel dönek kesek, gel dönek kesek. Siktir et, tam gelmiyor.
Yemez.
Emre benim canım az. Ay geldi. Dur Emre ben bir Caner'i yiyeyim bir dakika.
Kestiniz onu. Helal.
Sıkıntı yok Emre, ben aldım ejderini, sıkıntı yok.
Helal.
Helal.
Sen öldün ama ben Yasuo'yu da aldım, ejderi de aldım, sıkıntı yok. Ölmeseydin daha iyi olur tabii. Bir rakip katledildi. <clears throat> Halimi bir görseler acır işleri. Kan gözlerimi çekecekler. Susmayın söyleyin kime gittiğini benden önce öğrenecekler. Bu hafta içinde buluşalım kapalı yolda, bir gidelim makarna yiyelim, ondan sonra gidelim <clears throat> sinemaya mı girsek amına koyayım ya? Avatar 2 ne zaman geliyor?
Megad'ım vardı, ben onu.
12 Aralık'ta mı ne geliyordu herhalde?
Ne?
Aynen daha ona var.
Avatar 2 geliyor.
Yiğitcan toptalar bunlar, dikkat et, sana gelecek.
Tamam.
Aa bana gank atıyorlar.
Hatta şurada lan, şurada şurada adam burada.
Tamam, Garen sıçra attı.
Ne sikiş bu? Ha?
Beslenme zamanı.
Şu Kane'e gelsene, Kane şurada, Kane burada. Ya amına koydum bu çocuğu burada durdu, götünü sikeceğim orospunun doğurdu.
Orospu çocuklar beni kesti. Arkadaşlar Emre adamlar anamı sikiyor. Emre gel artık Emre.
İyi siktin o zaman, iyi siktin.
Bunu bana görmek ister misin?
Ya amına koyayım ya.
Ben yardıma geldim sana.
Emre adam alameti falan koydu. Emre sen ne yarrağımı yiyorsun bu oyunda ya?
Red'i alıyorum oğlum ya. Red'i alıyorum.
Abi redini siktirtme şimdi ya.
Götünden vur bir tane. Götünden, götünden vur bir tane.
Gel gel şuraya Emre gel.
Kazandık, hadi go. Hayat bana vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay.
Sikeceğim ya. Bir adamı kes ya. Yiğit vallahi var ya.
<laughs> Yara.
Al bunu.
Ben base atıyorum.
Şeyinin jungle'a gireyim. Hayat bana vay ki vay vay. Kayn'e burada ben bir sürpriz yapayım hocam. Sürpriz aşkım.
Emre şu yampirini alsana.
TP'yi gömçürürüm moruk.
Şu yampirini alsana kanka.
Tamam abi alıyorum.
Garen neden benimle ilgilenmiyor hiç? Garen benimle hiç ilgilenmiyor. 25 Azrail GS.
Emre kanka Emre kanka Emre. Emre mit Emre.
Aa, kaynanam geldi.
Dur çık oradan, çık oradan Emre. Emre çık oradan.
Her şey kontrolümün altında.
Amına kodumun Emre'si. Niye çalıyorsun? Çık tamam çık. Çık oradan çık. Ya. Helal lan.
Ya ya öyle.
Oğlum bak karakterin limitini bilirsen her şey daha kolay.
Ya tamam sus amına koyayım ya.
Tamam bu da bir Lux kesti amına koyayım.
Allah bu geldi. Samet bu geldi. Samet, Samet.
Kanka bir yarram yapamayız ona ya. Ben de ölürüm.
Anasını bile sikeriz onun gel.
Aa sikermişiz.
Sen rahat olsana ya. O W bunun hayvan gibi hasar engelliyor.
Ya bu da bir Lux'ı kesti. Girdiği triplere bak ama.
İnsanlara iyilik de yaramıyor amına. İşte Türkiye halkı böyleymiş. Yani Oğuzhan Uğur'un dediği gibi.
Karakterin limitini bilmen lazım.
Ne diyor kanka bu ya? Sen anladın mı bir şey?
Boş ver siz anlamayın boş.
Karakterin limiti kanka.
Ananın limit.
Şuna bak. Yiğitcan'ın farm'a bak amına koyayım. Ada Garen'in farm'a bak.
Niye küçümsüyorsun ki? Karakterin limiti.
Ya bu ADC'deki adam niye benim gelip farmlarımı şu an almaya çalışıyor onu anlamadım.
Samet neden bu kadar az farmım var biliyor musun?
Neden?
Karakterin limitini biliyorum kanka.
He. Kanka oğlum baştan desene.
Özür dilerim pardon.
Tamam.
Karakterin limitini bildiğini bilseydim kanka sormazdım.
<laughs> Alamadı kuleyi.
Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor amına koyayım ya? Ne yaptığını söylesene. Bana bir ne yaptığını söylesene. Siktirip gitsene bir lane'ine.
Samet benim kulenin cana baksana. Samet benim kulenin can çok cix değil mi peki?
Niye herkes mide toplandı şu an onu da anlamış değilim abi.
Bütün kızlar toplandık.
<laughs> Abi gitsenize. Gitsene. Gitsene kanka.
Versene. Ya versene. <laughs> Vile devam et.
<laughs>
Adamın kafası toprağa saçılır. Vile de Adem. Sigmundus Creatus. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oo. Ya bu adam tam kule hastası. Abi yancı
Abi nasıl amına koyayım? Nasıl ya?
Allah küfür. <laughs> Lux Rap Allah küfür.
Emre kanka çete bir karı gibi yazsana.
Niye?
Lux Rap Allah küfür bu arada.
Çete karı gibi yazsana.
Ne yazayım amına kodumun?
Ya yaz bir kanka yaz.
Lux Rap Allah küfür bu arada.
Emre çete bir karı gibi yazsana kanka.
Yazmayacağım kardeşim. Yazmayacağım.
İlkcan sen yaz. Karı gibi yazsana bir çete.
Karı gibi yazmaktan kastettiği ne acaba?
Kara gibi. Oo, galyana getirdi adam beni. Bu adama bir destek verelim.
Hop Galyan.
Bana da bir destek. Destekleyin beni. Oo, Yasuo da burada.
SS nerede? He Samet. Samet SS nerede?
Neyse ki Master Yi yardımımıza yetişti.
Oo.
Aynen mantıklı oyun amına.
Gel gel Fizz gel.
Emre hocam.
Oy, büyük balık tuttun ha.
Emre
Büyük balık.
Ya amına koyacağım birader ya.
<laughs> Balığı büyük attın ha.
Ha, orospunun çocuğu.
Halimi bir görseler acır işleri. <laughs> Gel usta Emre.
Samet Boztaş'la kurbağa tecavüz.
Ya oğlum canı geri alıyor, dön abi.
Gel gel keseceğiz gel. Bırak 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 bırak. 10 saniye sonra Lux'ı keseceğiz.
Gel gel.
Gel buraya buraya gel buraya gel. Bak 10 saniye sonra Lux. Ultim var, Lux'a çok değişik şeyler yapacağım gel.
Bekle burada.
Gel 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 gel. Kule altı kule altı. <laughs> Gel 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 gel. Gel buradan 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 gel. Bak bak bak. İzliyor beni izliyor mu?
Aa,
İzliyor mu? <laughs> Bak bak Lux'a bak.
Emre ölecek amına koyayım. Emre kaç.
Ben base atmam gerekiyor.
Emre gel, Emre gel keselim gel. Emre gel kesek Emre.
Gir gir geldim. Aa.
Ananı sikeyim ya.
Şu beni yemiyor mu bu?
Az daha ileri atacaktım var ya. Halimi bir görseler güneşleri.
Bundan.
E kanka ne oldu?
Okey.
Demas ya.
Olay yerine intikal ediyorum bir dakika. Dal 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 dal. Hasaki. Araya get on. Kime girdi? İçine bir şey kaçtı çocuğun. Buna buna buna.
O sikeceğim bu Zyra ölü ölü hala kill alıyor ya.
Hazır mısın Samet?
Değil.
<laughs> Gel gel.
Oo usta. Usta ananı sikeyim usta. Kanka ezip geçtim ben biraz ya. Sen burayı temizlesene, ben base gidip geleyim kanka.
Sen bir B'ye git gel.
Ya Emre biraz ejder al ya. Üf. Ha alıyormuş.
Garen geldi. Çok korkutucu.
Emre oynayacaksın mı kanka?
Ya ha, nereden buldunuz amına koyayım beni ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geri git geri. Geri git. Geri git. Bunlar nerede saklanıyor? Bence ya sağda ya solda saklanıyor kanka bunlar. Abi siktirin gidin kendi lane'inizde durun amına koyayım. Siz kendi lane'inizde durmadığınız sürece bu adamlar sürekli buradan gelecek. Yeter artık be. İttir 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 ittir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Usta bu adamlar nerede amına koyayım? Aha geldiler. Kaç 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 kaç. Emre Yiğit kaç. Halimi bir görsene. <laughs> Ne yapıyorsun?
Güç gösterisi yapıyorum bu adamlara.
Kulen yerle bir oldu.
Yiğit sen atla kanka önden, ben balığımı tutturayım. Ondan sonra balığımı yesinler. Yiğit gitme, Yiğit gitme. Allah belanı kaldır abi. Neyse ben de item alacaktım zaten. <laughs> Halimi bir görseler acır işleri.
Bir rakip katledildi.
Bostaş bir bekle kanka, geliyorum. Bir bostaşlık yapmayı kes de bir bekle beni.
Bir rakip
Abi sikeceğim ama bak kim çalıyorsa harbi sikeceğim, yeter artık amına koyayım ya. Orospunun çocuğu nereye kaçtığını sanıyorsun? Ha nereye kaçtığını sandığını bir söyle bana. Tamam mı? Nereye kaçtığını sandığını söyle. Beyler konuşsanıza.
Alo.
Kore restoranına gidiyoruz. Gelecek mi? Çin yemekleri var.
Emre Baskın.
Ne? Ya aldım cevabını.
Korelilerin yemeği var.
Hadi hadi kapıyı kapat arkadaşım sen.
Ver gelseydin.
Hadi hadi kalk.
İyi o zaman bir şeyler söyle.
Yeter Emre, saatin doldu.
Var mı yanında para?
Var var.
Tam bir şeyler söyleyeyim. Bak bir de senin lahmacun var.
<laughs>
Evet.
Ha. Kanka harbi ayıp bu arada yaptın. Yaptığın büyük ayıp oldu kanka. Yaptığın büyük, çok büyük ayıp oldu.
Oğlum beni öldürtüyorsun bir de kendin ölüyorsun ya.
Ya oğlum, öküz gibi yük biriktirdim ben ya.
Aptal seni.
Lan ben öküz gibi yük ya.
Tamam.
Hasbinallah, sen sabır ver ya.
Karakterin limitini biliyorum oğlum ben.
Ha. Ha. Desene. Desene. <laughs>
Kaya gibi.
Kaya gibi.
Al sana bir kaya. Nereye dayarsan daya.
<laughs>
Emre karakterin limitini biliyor.
Emre bu sefer karakterin limitini tutturamadın herhalde kanka.
Ananın bak çocuk bak harbi diyorum sikeceğim sizi biriniz ha. Yeter lan. Bir susun amına koyayım ya.
Kanka karakterin limiti tutsaydı bu arada Emre alırdı.
Ananın limitini sikerim bak şimdi.
Ne diyor oğlum bu çocuk?
Ya kes sikerim senin de.
Oha! Ultimle bir sürü şey biliyor.
Beyinsiz aptal orospu çocuğu.
Ayıp değil mi Emre?
Lan yarım saattir bana yükleniyorsunuz orospu çocuğu bir şey demiyorum. Ayıp değil mi diyorsun ya?
Ne kadar ayıp. Yani sadece neden ben duyuyorum ki bu lafları? Aynısını sana Yiğit de yapıyor.
Onu da sikeceğim.
Tam onun niye anasına söylüyorsun, sadece benim anama söylüyorsun? Ha?
Amına koyayım benle beraberken beni şey yapıyor. Başka biri geldi mi hemen amına koyayım beni satıyor. Okulda da aynısını yaptı.
Ne yaptım oğlum? Oğlum ne yaptım lan? Ne yaptım amına koyayım ya? Ne yaptığımı söylesene.
Sana demiyorum. Yiğitcan birini gördü mü değişiyor hemen zaten.
Ben ne yaptım?
Ya kes lan. Sabahtan beri karakterin limitini biliyorum kanka. Edip duruyorsun ananı
Kanka sen dedin.
Lan gerizekalı mısınız lan siz ya?
Oğlum. <laughs>
Oğlum yanlış bir şey de demiyorum ki.
Dalga geçmek için demiyoruz ki kanka.
Tamam kanka dalga demek için de, aynen zaten hiç dalga geçmek için demiyorsunuz zaten.
Karakterin limitini biliyor musun?
Oğlum benim main'im Malphite, aptallaşma. Karakterin limitini biliyorum diye o yüzden diyorum.
Tamam tamam.
Ya amına koduklarım dalsanıza, tek başıma tank kesmeye çalışıyorum ya. Emre nerede ya?
Ananın amında.
Samet sus artık.
Harbi kanka Yiğit.
Bokunu.
Abart biraz, oyuna devam edelim.
Hay sanki sizi bilmiyormuşum gibi konuşuyorsunuz da. Gittiniz orada yarım saat konuştunuz Emre'yi tilt edelim falan.
Hayır vallahi öyle bir şey konuştuysak en adi.
Ya siktir git.
Sikeceğim ya. Uf, karakterimin limitini bilsem var ya harbi oynayacağım amına koyayım.
Tamam Samet sus, Emre'ye rahatsız oluyor.
Oğlum niye rahatsız olsun amına koyayım? Bana oyunun başında demedi mi? Karakterinin limitini bilmen lazım demedi mi? Ben ne diyorum şimdi?
Dedi de kanka yanlış anlıyor işte.
Karakterin limitini bilsen niye oynayacağım amına koyayım dedim ya. Bunda dalga geçilecek ne var amına koyayım? Dalga geçmiyorum ki.
Yanlış anlıyor işte.
Kanka anlarsa anlasın yani. Bunun için küsecekse ben ona kötü bir şey demiyorum yani. O benim anama sövüp duruyor bir saat.
Giriyorum ben, sinirlendim, kule altı giriyorum ben.
Sen bir gir bak. Oo. Bir de buna. Sen gel gel gel, tankla tankla, gir gir gir.
Tamam giriyorum hadi.
Tutturuyorum, balık tutturuyorum, balık tutturuyorum.
Tamam.
Balığı yedi kafasına.
Tamam. Kule hala bende ama olsun vur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ama bak ne güzel oynuyoruz işte.
Tamam oyunu bitirdik.
Beyler bitirmeyin ya, toptan kule açıyorum bir dakika.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adam kuleyi savunmaya geldi amına koyayım, oyun bitiyor.
Seriye
Vur vur, seri maçım vur. Vur şuraya vur.
yerle bir etti. Buraya kadar. Bir sihirdarın bağlantısı.